An Ebi Firasin Rabi'ate ibn Kâbinil Eslemiyyi Hadimi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Nedense bugünkü hadis-i şerifler hep Peygamberimize yakinen hizmet eden kişilerden gelenler. Yani Enes bin Malik, yani Abdullah bin Mesud, yani Ebu Firas. Abdullah bin Mesud'un elinde Peygamberimizin takunyası, elinde ibrik, aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e hizmet ediyordu. Onu gören Peygamberimizin hizmetçisi zannediyordu. Ama sürekli onu takip etmek için, ondan bir şeyler öğrenmek için, onun ibadet, taat, hayrını, güzelliklerini, insanlara muamelesini, insanlara yaklaşımını görebilmek için Abdullah bin Mesud radıyallahu anh gölge gibi takip ediyor. İşte onlardan biri Ebu Firas anlatıyor. Hadimi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve min ehli suffeti radıyallahu anhu. Yani hem Peygamberimize hizmet ediyor hem de Suffe'de Peygamberimizin özel öğrenciliğini yapıyor. Suffe üzeri hurma dallarıyla örtülü, mescide bitişik, İslam tarihinin ilk yatılı okulu, ilk öğrenci yurdu. Medine-i Münevvere'ye gidenler bilir. Şöyle Rabbim hepimize tekrar tekrar nasip eylesin. Kıbleye döndüğünüzde birinci kapı soldan birinci kapı Babu Cibril'dir. İkinci kapı değil, üçüncü kapı. Ashab-ı Suffe'ye açılıyor. Babu Nisa deniyor. İşte Ashab-ı Suffe orada zaman zaman sayıları yetmişe kadar çıkan, zaman zaman azalan Peygamberimizin özel öğrencileri. Genç, dinamik, çalışkan, yoksul, birçoğunun ailesi olmayan yetim öğrenciler özellikle Peygamber Efendimiz'den ders alıyorlardı. Günlük onlara ders veriyor. İşte onlardan biri. Kunt ebittu ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Peygamberimizle beraber geceleri geçiriyordum. Peygamberimiz gece ibadetlerinden bir kısmını evinde yapıyordu, bir kısmını mescitte. Evi mescide bitişik. Geceleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ibadet ederken ben de yanı başındaydım. Fe'atihi bi vadu'ihi. Onun abdest suyunu taşıyordum.
Ve hacetihi, ve onun diğer ihtiyaçlarını görüyordum. Fekale, hizmet edene dua etmek gerekir. Size zerre kadar payı, hissesi, hizmeti, yardımı olan kimseye dua etmeniz lazım. En güzel dua Allah razı olsun duası. Cezakallahu hayra, radiyallahu ank, barekallahu fik. En güzel dua. Allah senden razı olsun duası. Selni dedi, iste benden. Benden ne istiyorsun? Bu kadar hizmet ettin, memnun olmuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Benden iste. Fekult es'eluke muvaffakateke fil cennet. Ya Resulallah, bu dünyada beraber oldum. Cennette de beraber olmayı istiyorum. Cennette seninle beraber olmayı arzuluyor. Fekal eve gayre zalik. Başka bir şey yok mu dedi istediğin. Kultu huve zak. Bunu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Cennet. Tabi cennette beraber olmak cenneti garantilemek demek. Aynı zamanda cennette peygamberimizle beraber demek en yüksek makamlarda beraber olmak demektir. Cennette seninle beraber olmak istiyorum. Başka ne istiyorsun? Sadece bu. Huve zak. Sadece bunu istiyorum. Kal. Madem böyle istiyorsan fe'inni ala nefsike bi kesreti sucud. O halde çok çok secde ederek, çok çok namaz kılarak, çok çok nafile namaz kılarak kendine bu konuda destek ol. Kendi kendinin referansı ol. Özelliklerin artsın. Çok çok namaz kılanlar, beş vakit namazla beraber sünnetlerini ihmal etmeyenler, kaza namazı, kuşluk namazı, evvabin namazı, hacet namazı, istihare namazı, teravih namazı, şükür namazı ve diğer nafile namazlar. Rabbim bu artı namazları da yerine getirmeyi nasip eylesin. Rabbim ev nasip etti. İki rekat şükret. Hiç aklımıza gelmiyor. Rabbim araba nasip etti. İki rekat şükret. Şu arabayla bir dolaşayım diyorsun. İyi dolaştın da iki rekat şükret. Rabbim kaza, bela, cezadan, arızadan, sıkıntılardan emin eylesin. Güzel bir elbise giydin. Yakıştı mı diye bakıyorsun aynaya. Bir iki rekat şükür namazı kıl. Bir okulu kazandın. Sınavı kazandın. Rabbim yıllardır istediğim bir şeyi gerçekleştirdi.
Elhamdülillah. Tamam. Elhamdülillah güzel, şükürdür. Zaten efdali şükri elhamdülillah. Şükrün en değerlisi elhamdülillah demek. Yetmez. İki rekat şükür namazı kılacaksın. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke'nin fethinde Ümmü Hani'nin evinde şükür namazı kıldı. Bazı alimler diyor ki bu şükür namazıdır. Bazı alimler yok yok diyorlar. Bu fetih namazıdır. Allah bir kuluna, bir lidere, bir komutana fetih nasip ederse iki rekat fetih namazı kılmıştır. Hazreti Ömer radıyallahu anh Filistin'de fetih namazı kıldı. Alparslan fetih namazı kıldı. Sultan Fatih Ayasofya'da fetih namazı kıldı. Fetih namazı diye bir namaz var. Liderlere, komutanlara, büyüklere yaraşır bir namaz. Allah bir yeri fethetmeyi, almayı nasip ettiği zaman. Bazı alimler diyor ki yo yo fetih namazı değil, kuşluk namazı diyor. Çünkü kuşluk vaktinde kılındı. İster kuşluk namazı kılın deyin, ister şükür namazı, ister fetih, aynı manada. Çünkü hepsi doğru. Hepsinin bakış tarzı doğru. Şükür namazı. Mekke'nin fethini Cenab-ı Hak nasip etmiş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz iki rekat şükür namazı. Hepimizin bir takım dilekleri var. Namazdan sonra şöyle dua isteyen var mı desem el kaldırmayan olmayacak. Ayasofya'da cumartesi günü Sahih-i Buhari derslerimizden sonra istisnasız her dersten sonra birkaç kişi gelir. Çocuğum engelli, aile problemim var, ticari problemim var. Mutlaka dua isterler. Demek ki herkesin derdi var. Peki bir de hacet namazı var. Hacet nedir? Sorun, problem, ihtiyaç demek. Çocuğunuz iş bulamıyor. İki rekat namaz kılın. Çok borçlusunuz, ödeyemiyorsunuz. İki rekat namaz kılın. Ya Rab deyin. Kendi dilinizde, dilinizin döndüğü kadar Ya Rabbi deyin, Cenab-ı Hakk'a havale edin. Yalnız dua ilaç gibidir, anında kabul edilmez. Devam edeceksin. Ben bugün ilaç içtim, öksürüğüm geçmedi. Devam et. Üç gün, beş gün, bir hafta, on gün. Ne kadar doktor ne kadar tavsiye ediyoruz. Du- dua ilaç gibidir. Duaya devam edeceğiz. Dua kabul edilinceye kadar. Ud'u rabbekum ve entum muqinune bil icabe. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İnşallah dualarım, hayır, Rabbim dualarımı kabul edecek diye yakinen inanarak dua edeceğiz. Rabbim dualarımı kabul edecek ama ne zaman? Yağmur duasına çıktık ama hemen çıktık, hemen yağmasını bekleme. Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği zaman yağacak. Bizden istenen duadır, yalvarıştır, yakarıştır. Evet, burada Cennette seninle beraber olmak istiyorum diyene o halde çok namaz kıl. Uzun uzun secdeler et. Secde. Şöyle Mekke'ye bir gidin. Umre zamanı, Ramazan'da şöyle Kabe-i Muazzama'da Mescid-i Haram'ın ikinci katına çıkın. Yüzlerce değil binlerce genç göreceksiniz. Kuveyt'ten, Arap Emirlikleri'nden, Yemen'den, Ürdün'den, Mısır'dan, Türkiye'den, bütün İslam ülkelerinden, Tunus'tan, Cezayir'den gelen gençler itikafta ve bu gençler yanı başımızda secdede. Ya siz yarım saat secde eden birini gördünüz mü? Önce sessiz sessiz, sonra Rabbi gfirli, Rabbi Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Hüngür hüngür ağlayan gençler var. Geçmişten bahsetmiyorum, günümüzden bahsediyorum. Şöyle hacca, umreye gidenlere bir sorun oradaki gençlerin ibadetini. Medine-i Münevvere'de ikinci katta yine göreceksiniz. Elhamdülillah diyorsunuz. Böyle gençler olduğu müddetçe bu ümmet yıkılmaz. Önce sözlü dua. Dua edeceğiz. Sonra duanın gereği neyse onu da yapmaya gayret edeceğiz. Yani dualar gözyaşıyla ıslatılmalı ama o duanın gereği nedir? Cami dışındaki hayatın da Kur'an'ın ve sünnetin istediği şekilde dizayn edilmesi. Hayatımız Kur'ani ve nebevi ölçülere uygun olmalı. An Ebi Abdillah yukal Ebu Abdirrahman Sevban Mevla Resulillah. Peygamberimize hizmet eden dördüncü kişi. Bir Enes dedik. Özellikle seçiyor İmam Nevevi. İki Abdullah bin Mesud dedik. Üç Ebu Firas, dört Sevban. Ne demek hizmet eden? Kimi atıyla meşgul, kimi peygamberimizin eşyasıyla meşgul, kimi postacı vazifesini yapıyor. Aleyhissalatü vesselamın emrinde gönüllü görevliler. Resmi görevli yoktu. Çünkü sahabe-i kiram bana müsaade et, ben hizmet edeyim. Hizmette yarışıyorlardı. Mesela bir askeri birlik bir yere gitti. Ya Resulallah, ben nöbet bekleyeyim. Buyur. Ya Resulallah, benim kazanları kullanalım. Buyur. Ya Resulallah, ben odun toplayayım. Ya Resulallah, herkes hizmete talip. Sahabe-i kiram hizmet yarışı içerisinde olmak gerek. Ben değil kardeşim yapsın. Hani üç kardeş varmış. Babası demiş ki büyük kardeşe, evladım su getirir misin demiş. Dönmüş ortanca kardeşine, babam su istiyor demiş. Ortanca kardeşi dönmüş küçük kardeşe, kalk babama su getir demiş. Küçük kardeş de demiş, baba bunlar getirmeyecek, kalk da hepimize su ver demiş.
Yani üç tane oğlu, üçü de hizmet istemiyor. Hizmet etmek, su getirecek. Var olan mutfaktan su getirecek. O ona, o ona havale ediyor. Hizmette ben yapacağım diyeceksiniz. Ama ikram olursa kardeşime verin. Komşum daha muhtaç. Hayır, biz ikram bana gelsin, hizmeti başkaları yapsın. Çok yanlış, çok çarpık bir anlayış. Hizmet eden kazanır. Mekke-i Mükerreme'ye müteveccihen on bin kişilik orduyla Peygamberimiz çıkmıştı. Bir Ramazan günü. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz orucunu açtı. Sahabe-i kiramdan bir kısmı oruçlu, bir kısmı oruçlarını açtılar. Oruçlu olanlar istirahat ettiler Ramazan günü. Oruçsuz olanlar hizmeti tercih ettiler. Akşam iftar zamanı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şu tarihi ifadeyi kullandı. Zehebel muftirûnel yevme bil ecir. Sahih Buhari hadisi. Zehebe bihi ne demek? Aldı götürdü demek. Zehebel muftirûnel yevme bil ecir. Ecri mükafatı oruçsuzlar kazandı. Nasıl bir hadis-i şerif? Oruçsuzlar kazandı. Niye? Hizmeti tercih ettiler. Mekke Medine arası dört yüz kilometre. İstanbul Ankara gibi. Yani seferi olduğunuz zaman ister oruç tutarsınız, ister oruç açarsınız. Ve en tesûmû hayrun lekum ayetine uyarsanız oruç tutmanız daha hayırlı, oruçlu olursunuz. Ama yine aynı ayette izin var. Oruç açabilirsiniz. Seferi olduğunuz zaman, yolcu olduğunuz doksan kilometre veya daha uzak bir mesafeye giderken. Efendimiz de buyurdu, oruçsuzlar asıl sevabı aldı götürdü. Ne demek aldı götürdü? Malı aldı götürdü diye bir tabir var Türkçe'de. Asıl sevabı oruçsuzlar aldı. Niçin? E onlar nöbet beklediler. Onlar çölde odun topladılar. Bir defasında herkes hizmete talip oldu. Efendimiz de çıktı, çölde odun topluyordu. Hurma dalları vesaire. Ya Resulallah dediler. Hizmetin küçüğünün büyüğünün olmadığını böyle öğretiyordu. Siz siz olun, hizmet ehli olun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Eyyüs sadakati efdal. Sadakanın hangisi daha faziletlidir? Soruyor kardeşim, ben sadaka vereceğim, ben yardım edeceğim. Kime? Nasıl? Ne vereyim? Nasıl yardım edeyim? Bunun manası nedir? Bunun manası yani yiyecek mi vereyim, içecek mi vereyim, giyecek mi vereyim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Afdalüs sadakati hidmetu abdin fi sebilillah.
En faziletli sadaka bu hadis-i şerif Tirmizi'de <clears throat> Kitab-ı Fadailil Cihad bölümünde. Hidmetü abdin fi sebilillah. Kulun Allah yolunda gönülden hizmet etmesi. İçtenlikle hizmet etmesi. Bir hatıramı paylaşmak istiyorum. Bazı hatıralar var ki benzerine az rastlarsınız. Mekke'deyiz. Arafat'tayız. Şöyle kırk kırk beş yaşlarında bir kimse Arafat'ta hizmet ediyor. Tabii herkes ihramlı olduğu için kim görevli, kim değil bilemiyor. Millet onu görevli zannetti. Su getirir misin? Su getir. Meyve getirir misin? Hizmet ediyor. Arafat'ta. Çok da pratik. Böyle herkese hizmet ediyor. Evladım diyor, altmış yaşında var, yaşlılar var, yetmiş yaşında. Kimisi, kimisi aynı yaşta. Daha gençler var ama o hizmet ediyor. Koşturuyor böyle. Ama böyle kenara suları hazırlamış getiriyor. Herkes görevli zannetti. Ya merak etti. İsminiz dedim, Abdullah dedi. İstanbul'dan gelen grup İstanbul grubuydu. Hocam telefonunuzu alabilir miyim? Aldım telefonunu. Böyle temiz yüzlü mübarek bir insan. İstanbul'da aradım. Alo Abdullah Bey, yanlış yanlış telefon dedi. Dedim ya on beş gün önce beraberdik Arafat'ta. Bu sene hacca gittim. Evet gitti dediler. İstanbul kafilesi, evet İstanbul kafilesiyle. Abdullah Bey değil mi? Hayır dedi, Abdullah Bey değil. Bu falan dedi. Bu operatör doktor dedi. Randevusuz görüşemezsiniz dedi. Operatör doktor Arafat'ta hizmet ediyor. İşte bu haccın ruhunu anlamış demek. Kimse de tanımıyor. Orada bulunanlar Çapa'da, Çapa Hastanesi'nde operatör doktor bilmem kim. İsim önemli değil. Operatör doktor falan. Herkes onu Abdullah Bey, Abdullah Bey diye tanıdı. Yani Abdullah doğru. Hepimiz Abdullah'ız. Allah'ın kulu. İsmini bile gizledi. Yani demek ki hizmeti anlayanlar, hizmeti sevenler, ya randevusuz görüşemezsiniz dedi. Randevusuz görüşemezsiniz. Çok yoğun program. Şu anda ameliyatta dedi. İstanbul'da randevusuz görüşemeyeceğiniz operatör doktor Mekke'de, Arafat'ta hizmet ediyor. İşte bu sırrı anlamak lazım. Hizmet sırrını anlamak lazım. Hizmet eden kazanır. Bugün şunu öğrenelim. Bak, üç kelimelik İmam Şafii'nin sözü. Men hademe hudime.
Çok kolay. Men. Hepimiz biliriz. Men rabbüke ve men nebiyyük. Men kim? Men hademe. Kim hizmet ederse hudime, ona hizmet edilir. Hizmet edene hizmet edilir. Kim bugün hizmet ederse yarın Allah ona hizmet edecek kimseleri emrine verir. Men hademe hudime. Siz gönülden hizmet edin. Ama insanlardan bir şey beklemeyin. Bugün hizmet edersiniz, teşekkür eder, yarın aleyhinize konuşup. İnsanlardan değil, Cenab-ı Hak'tan bekleyeceksiniz. Allah'ın kullarına Cenab-ı Hakk'ın emri olduğu için hizmet edeceksiniz. Cenab-ı Peygamber'in sünneti olduğu için hizmet edeceksiniz.